Hem kafam sağlam olsun hem bedenim sağlıklı olsun derseniz küçücük bir sır vereceğim size. Günümüzde toksinler, ağır metaller, kimyasallar, radyasyon gün geçtikçe artıyor. Bu da vücudumuzu erken yaşlandırıyor. Kronik hastalıklar artıyor. Yorgunluk oluyor. İşine odaklanamıyor insanlar. Değişik hastalıklara muzdarip oluyorlar. Bunlardan temizlenmek, fiziksel, zihinsel, ruhsal performansı artıracak çok değerli bir çözüm var. Tabiattan doğal bir çözüm. Kil tedavisi. Bentonit, önemli mineralleri içeren çok değerli doğal bir tedavi. Sabah ve akşam yemeklerden önce kullanıyorsunuz. Kil tedavisi kürü yaklaşık iki ay kadar sürüyor. Özellikle ikinci ayda zerdeçalla da kombine edildiği zaman bu kürle birlikte kronik hastalıklardan kurtulup sağlıklı bir şekilde hayata devam ediyorsunuz. Şifa olsun inşallah.